Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beş dakikada hazırlayabileceğiniz en kolay sütlü tatlı tarifini hazırlıyoruz. Bu pratik sütlü tatlı tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tarif için bir litre sütü tencerenin içerisine alıyorum. bir su bardağı toz şeker, üç tepeleme yemek kaşığı un ve üç tepeleme yemek kaşığı buğday nişastasını da ekledikten sonra malzemelerin hepsini karıştırarak kaynayıncaya kadar pişiriyorum. Sütlü tatlı kaynamaya başladıktan sonra birkaç dakika daha kaynatıyorum. Ardından ocaktan alıp ara ara karıştırarak soğumaya bırakacağım. Kabuk tutmaması için mutlaka ara ara karıştırarak sütlü tatlıyı soğutun. Hazırladığımız sütlü tatlı ılındıktan sonra içerisine bir poşet toz krem şanti ekliyorum ve mikser yardımıyla en az beş dakika çırpıyorum. Böylece sütlü tatlının kıvamı çok daha ipeksi bir hal alacak. Mutlaka mikserden çırpma işlemini gerçekleştirin. İpeksi dokuya getirdiğimiz sütlü tatlımız artık hazır. Şimdi hazırladığımız bu sütlü tatlının yarısını ben beyaz olarak kullanacağım. Diğer kısmına çikolata ekleyeceğiz ve bu şekilde iki renkli bir sütlü tatlı tarifi hazırlamış olacağız. Yarısını ayırdıktan sonra kalan yarısının içerisine yüz otuz gram Antep fıstıklı sütlü çikolata ekliyorum. Bu aşamada dilediğiniz çikolatayı ekleyebilirsiniz. Sütlü çikolata kullandığımız için rengi bir tık açık oluyor. Eğer renginin koyu olmasını isterseniz de bitter çikolata ilavesi yapabilirsiniz. Antep fıstıklı çikolata da eridikten sonra sütlü tatlının çikolatalı kısmı da artık hazır. Şimdi sıra geldi kuplara sütlü tatlıyı bölüştürmeye. İlk olarak taban kısmını hazırladığım beyaz sütlü tatlıyı ekliyorum. Rahat dökebilmek için ben böyle sürahi gibi bir şeye koydum sütlü tatlıyı. Siz de bu şekilde ayarlarsanız eğer kuplara muhallebi çok daha rahat bir şekilde bölüştürebilirsiniz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Tatlıları döktükten sonra yüzeyinin düzelmesi için şöyle hafif sallıyorum. Ardından sıra geldi çikolatalı muhallebiyi üstünden dökmeye. Özellikle çikolatalı kısmını yemeye doyamayacağınız bir sütlü tatlı tarifi oluyor. beş dakikanız varsa bu kolay, pratik sütlü tatlı tarifini hemen hızlıca hazırlayabilirsiniz. Ben bu kupta tatlılara muhallebi demek istemiyorum. Çünkü çok daha lezzetli, çok daha güzel bir tatlı oluyor. Kaşık kaşık yemeye doyamayacağınız bir tatlı olacak.
Benim tatlı için kullandığım kuplar biraz büyük hacimli olduğu için dört kup hazırladım. Bir de yarım kase kadar arttı. Eğer siz daha küçük ölçülerde kup kullanırsanız, e, porsiyon miktarı daha fazla olacaktır. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim. Tatlıları şöyle bir iki saat kadar dinlendirdikten sonra üzerini fındık ile süslüyorum. Ardından hemen servis edeceğim. Gördüğünüz gibi en kolay iki renkli kup tarifini hazırlamış olduk. Az malzemeli kolay tatlı tarifleri arıyorsanız eğer hazırlayabileceğiniz en az malzemeli, en kolay ve en lezzetli sütlü tatlı tarifini hazırlamış olduk. Çat kapı misafir için hazırlayabileceğiniz çok kolay bir iki renkli muhallebi tarifi hazırlamış olduk. Söylediğim gibi bu ölçülerle dört tane büyük kup ve bir de kase dolusu tatlı hazırladım ben. Daha küçük porsiyonlarda hazırlarsanız eğer daha fazla porsiyon çıkarabilirsiniz. Şimdi hemen size yakından bu tatlının kıvamını, dokusunu da göstermek istiyorum. İpeksi dokusu ile çikolatalı muhallebisi ayrı güzel. Beyaz olan kısmı ayrı güzel. Yemeye doyamayacağınız şahane kaşık kaşık yemelik bir sütlü tatlı tarifi oldu. Hazırladığımız bu iki renkli kupu denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.